Şimdi de bakalım Basak neden buraya? Muhtar çıkaramıyor. Ben anlayamadım neden Basak köyünü demişler buraya.
Vallahi bilmiyorum ben.
Yaşlı ya sen bilmen lazım.
Ne bileyim, bilmiyorum. Ben de bu köyden geldim ben.
He?
Bilmiyorum.
Ya benim çeşit çeşit aklıma şey geliyor. Acaba basa basa mı gelmişler böyle? Aklıma her türlü şey geliyor yani.
İşte ne bileyim Basak diyorlar.
He?
Buraya Cuma'yı Mahalle diyordular.
He.
Öte Orta Mahalle diyordular. Buraya ne bileyim Cuma'yı Mahalle'ydi buraya.
Sen kaç yaşından beri buradasın?
Aman bilmiyorum ben. <laughs>
Kaç tane çocuk var?
3 tane çocuğum var. 2 oğlum var, bir kızım var.
Nerede onlar?
Bursa'dalar.
Selam söyle hadi. Ekmek mi yapıyorsun onları, göndereceksin mi?
Yok yok.
Gelince yiyorlar mı?
Biri burada, tarlaya gitti.
Ne kadar güzel ya. Maşallah. Kabakları ne yapıyorsun orada? Kabak mı o? Fırının içinde.
Kabakları pişiriyoruz. <laughs> Yiyeceğiz, yoğurt yapacağız, samsaklı yiyeceğiz.
Sonra yoğurt katacaksın. Bak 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 bak. Tam doğal. Seni bir tanıyayım hocam.
Ben Basakköy'ü Cuma Mahallesi'nden Mehmet Aydık.
Hoca hoca diyorlar ama. He. Hocam hoca diyorlar, doğru mu?
Ben hoca hafızım ama hocalık fahri olarak yaptım.
Hı.
Dini görevli olarak, resmi olarak yapmadım. Ondan sonra inşaatlara çalışmaya başladım. İnşaattan emekli oldum.
İnşaat ustası.
İnşaat ustası.
He.
Bu Bursa'da oturuyorum. Ama yaz günlerinde geliyorum köyde.
Bir de Hacivat var. Hacivat Karagöz'ü biliyor musun?
Biliyorum.
Hacivat ne ustasıymış?
Dülger İnşaat ustası.
Duvar. Ha, inşaat senin meslektenmiş yani.
İnşaat ustası. <laughs> Evet, evet.
Aman dikkatli ol yani sen de.
Evet, evet, evet.
Güzel duvarlar, inşaatlar yapmışsındır bugüne kadar, kim bilir.
Yaptık bir müteahhitlerin yanında epeyce çalıştık.
Burada çok taş evler var. Bu ne iştir? Hayırdır?
Bu eskiden daha burada şurada 3-5 sene önce de taş duvar olurdu devamlı evler.
He.
Ama şimdi değişti, tuğladan yapmaya başlandı millet meten.
Ama sıcak olur bunlar ya. Sağlam olur hem depreme karşı.
Bunlar tabii hem sağlam olur hem sağlıklı, öbürüne bakınca daha sağlıklı olur.
Aynen öyle.
Tabii.
Peki teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yine sen de söyle bakalım bir şeyler. Senin ne dersen de adın ne adın?
Ben ne diyeyim? Eşim söyledi. Adım Ayşe Aydık.
Ne kadar güzel. Nasıl memnun musun bu doğal yaşamdan?
Çok memnunum.
Ama azıcık yolu bozuk ya. Yol yapılması lazım.
Allah'a şükür çok memnunuz.
He?
Çok memnunuz.
Dedeyle beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki. Bir el sallayalım hadi. Beraber. He?
40 seneden beri yaşıyoruz.
Gezmeye devam ediyoruz. He? 40 seneden beri buradayız. Ölene kadar da buradayız.
İnşallah.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ah! An yere atan da şafak sökende, hele babam sökende, düşmanın üstüne öğrenmeli. Ezdaran kılıçlı, kaba kalkanlı, oyda kaba kalkanlı. Yiğit 15 yerden yaralanmalı, yaralanmalı. Ezdaran kılıçlı, kaba kalkanlı, oyda kaba kalkanlı. Yiğit 15 yerden yaralanmalı, yaralanmalı.
Basak mahallemizi gezmeye devam ediyoruz. Her gittiğim yerde Basak'ı soruyorum önce. Kirezden önce de Basak'ı sorayım. Bu Basak ne? Bir türlü çözemedik bunu bugün.
Bu Basak Köyü olarak
Neden Basak yani? Sebebi ne yani? Niye Basak demişler?
Sebebi köyün kurucuları basık yere kurulduğu için köyümüz.
He, şimdi çözdün işi.
Oradan basıkmış, daha sonra tekrar Basak olarak çevirmişler.
Tamam, iş çözüldü. Ben alçak yerde, basık yerde.
Evet, Aynen.
o manada yani.
Basıkmış olduğu yer köyün
Evet, şimdi Basak mahallemizin neyi meşhur? Elimde tutuyorum zaten belli.
Basak mahallemizin
Kirezi meşhur.
Şu anda kirezimiz, mevsimine göre kirezimiz var, cevizimiz var.
Çileğimiz var mı? Çilek yoktur.
Çilek şimdi paraya yanmadığı için bıraktık.
Kiraz şu anda devam ediyor.
Şu anda kiraz devam ediyor. Meşhur olarak kiraz ve ceviz, hayvancılık.
Sizin ne kadar, kaç ağaç kirazınız var?
Bende 750 kiraz var, 800 ceviz ağacımız var.
Tamam, köşeyi döndün ha.
İnşallah. Para yanmakın köşeye dönsek ne olacak?
Hacca git, hacca git diyeceğim ama hacılık da şu anda gidilmiyor.
İnşallah zamanı gelir, açılır. Hacca da gider nasip kısmet olursa.
İnşallah, inşallah. Efendim kiraz alacaksanız Basak Mahallesi'ne geleceğiniz. Tabii ki bu Basak Mahallesi'ne geldiğinizde de çok güzel doğal bir ortamı da göreceksiniz insanıyla birlikte.
Evet, insanıyla, doğayla her konuda meşhur köyümüzdür. Ama Tanınmıyor gelen giden olmadığından.
Yolu bozuk olursa olmaz tabii.
Yollarımız da bozuk tabii, görmüşsünüzdür siz.
Özellikle o dediğimiz gibi o ara yolun yapılmasını özellikle istiyoruz.
Yani ulaşım sıkıntısı zor. Köyümüz uzak olduğu için bakan ilgilenen yok.
İnşallah o da olacak.
İnşallah nasip kısmet olursa o da olacak ilerleyen zamanlarda.
Teşekkür ettik. Bir de yenge hanıma gidiyoruz. Şimdi kiraz toplayan bir aile. Çocuğunla konuştuk herhalde, çocuğun oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Sene bu dededen mi geliyor bu kirazcılık? Nereden geliyor önce?
Ya önce işte dededen, neneden işte geliyor.
Heh.
Ondan sonra böyle çalışmayla
Siz daha önce ne iş yapıyordunuz?
bir çiftçilik devamlı.
Bu fikri kim verdi sana? Çocuk mu verdi, sen mi buldun fikri?
Fikri ben verdim.
He?
Ben verdim.
Ne dedin mesela?
<laughs> Kirazlara, cevizlere iyi bak dedim.
Öyle dedin ama ne para yapmıyordu da buna döndünüz?
Ha. Ya işte ekin para yapmadığından dolayı.
Ektiğiniz ne vardı? Sonra çilek.
Çilek, çilek.
Baktınız çilek para yapmıyor.
Evet işte
Bu da yapmazsa ne yapacağız?
ondan sonra ne yapacağız işte.
Şimdi devlet destekli bazı şeyler var. Çiftçilerimizi destekleyen bazı bitkiler var.
Evet.
Mesela bizim Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçemiz belediyesi lavanta ektiriyor. Mesela böyle kırlara, şeylere. Sizin buralarda da var mı böyle?
Olmaz olmaz bizim buralarda.
He? Muhtarım öyle bir girişim yapmadın mı?
Buralarda olmaz.
Gel bakayım.
Lavanta birkaç yabancılardan aldılar arazilerde, dağda yaptılar. Şu anda yapmaya başladı yani.
He. Azıcık şöyle değiştirin, bazı yeni yeni bir şeyler icat edin yani.
Vallahi biz alışırız bir ceviz, kiraz, büyükbaşı, o su yok.
Burada cacık oluyor mesela. Ama su yok. Su olsa, baraj olsa, ooo, tamam o zaman pıtırlı cacık
Cumhurbaşkanımız baraj yaparsa olacak Allah'ın izniyle. Onu da bekliyoruz inşallah. Evet, her şey olur.
Ha, her şey olur o zaman.
ekeceğiz, turşu cacığı ekeceğiz.
Her şey olur o zaman.
Efendim neden bizim manavlar, yörükler, macirler su nerede? Hemen suyun olduğu yere gitmişler. Kızılcık nerede? Oraya gitmişler. Elma hoşafı nerede? Oraya gitmişler. İşte manavlarımız da sağ olsun. Hemen arkamızda bir kız kardeşimiz var. Tarhana çorbası yapıyor herhalde. Ne yapıyor?
Evet. Çorba pişiriyor, yemek pişiriyor.
He?
Tarhana çorbası pişiriyor.
Ya tarhana çorbası sabahleyin yenir. Öğlenleyin tarhana çorbası mı yenir?
Sabah kahvaltısında tarhana çorbası yenmez. <laughs> Öğlen yenir.
Allah, siz öğlen mi yiyorsunuz?
Evet.
Turşu murşu kuruyorsunuz mu öyle kışlık bir şeyler?
<laughs> Kuruyoruz.
Salça malça.
Yapıyoruz.
Tarla vardır herhalde. Domates, biberden.
Var. Var.
Mesele değil. İnek de var mı? Hayvan da var mı?
Var.
Oo, peynir vallahi. Bak bak bu kızı öğrendi bak artık fotoğraf çekmeyi.
Evet.
Kızım gel bakalım biraz yakından çek bizi.
Uguz çok fenadır bu kız. <laughs>
Gel azıcık yakından çek. Evet bak işte fotoğrafçımız da burada bulduk. Peki siz nereden esas?
Köyünüz buradan mı? Yani evlenme buradan buraya mı?
Biz buralıyız. Biz evet buralıyız.
Ben kaç kişiye sordum, hep evlenme köy içinde olmuş ya.
Evet, biz buralıyız, köylü.
Yoksa bana bak, öbür mahalleden bu mahalleye mi geçtiniz?
Hayır, aynı mahalledeniz.
Aynı mahalleden.
Evet.
Cuma mahallesinden Cuma mahallesine.
Hayır değil, aynı orta mahalledeniz biz.
Orta mahalleden Cuma mahalle.
Evet.
Ama gene orta mahallede.
Hayır, orta mahalledenim.
Siz orta mahallede mi duruyorsunuz?
Eşim. Evet, eşim de orada.
Ha, oradasınız değil mi? Orta mahallede.
Evet.
Tamam. O zaman biz bak, zaman gidiyor. Kirazlar toplanacak. Alıcı bekliyor. Biz diyoruz ki gezmeye devam edelim.
Ha.
Kolay gelsin size.
Sağ ol.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Tamam peki, Allahu Teala da içeriz.
İçerim için öyle gidin.
Allahu Teala her türlü afatlardan bu Türk milletini, yurdumuzu korusun diyoruz.
Amin, sağ ol. Amin.
Hadi teşekkür ederim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Basak mahallemizi gezmeye devam ediyoruz. Dağ, taş, tepe geziyoruz. Efendim, taşlı alan yerlerde kiraz olur mu demeyin. Bak her tarafı taş. Ben de diyordum ki bu taşlıklarda oluyor mu acaba kiraz? Aynı durumda benim hanıma da bir miras düştü küçük yolda böyle. Taşlı. Ulan diyorum ben de herhalde kiraz eksem olacak. Burada çünkü çok. Şimdi seni ben bir tanıyayım.
Ben Tunay Özdemir.
Evet, ne söylemek istiyoruz? Kiraz topluyoruz. Ne kadar kirazınız var?
100-150 ağacımız var.
Ne zamandan beri bu işi yapıyoruz?
25-30 seneden beri ki bu işi yapıyoruz. Kiraz işini yapıyoruz.
Bu fikri veren kim?
Babadan kalma.
Baba burada mı?
Baba rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Bol bol dua edeceksin artık ha.
Tabii dua edeceğiz bol bol.
Değil mi? Çocuklarla mı çalışıyorsun?
Evet, çocuklarla çalışıyoruz.
Burada Basak köyünde mi duruyorsun?
Evet, Basak köyünde duruyoruz.
Bursa'da eviniz var mı?
Yok.
Ha, bir tane Bursa'da evi olmayanı buldum nihayet yani. Hep diyorlar Bursa'da evi var çoğunun diyorlar.
Bizde yok.
Tarla var ama değil mi?
Tarlam da fazla yok. 20 dönüm tarlam var.
Bu kirazları buraya dikmeden önce ne iş yapıyordun?
Arpa, buğday.
Arpa, buğday.
İnek işi.
Dediniz ki kiraz ekelim, burada kiraz olur.
Evet.
Hakikaten de olmuş yani.
Oldu.
Sulamasını nasıl yapıyorsun?
Sulamaya Allah ne verse yukarıdan. Yağmur su yok.
Eyvah, işiniz duaya kalmış.
Doğaya kaldı işimiz.
Rabbim bu sene acıdı size bak.
Amin, acıdı.
Şu anda iyi yani.
İyi iyi.
Bir de yani tolu molu geliyordu. O da o tutmadı herhalde.
Evet. Bu sene de tutmadı.
İyi, çok güzel. Peki başka son olarak ne söylemek istersin başka?
Son olarak kirazımız değerlenmiyor, para yapmıyor.
Biraz daha mesela kaç para olsun?
Ya kiraz şimdi 15-20 lira olması lazım. Girdiler çoğaldı.
Ama ya biz alamayız o zaman 15-20 olursa.
Ama bizim girdiler çoğaldı.
Değil mi?
Geçen sene aldığımız 150 lira gibi bu sene 300 lira diyorlar.
Heh, işte burada şimdi nokta burada.
Aa işte bu
Eğer gübreyi biraz aşağı çekersek, işçiliği biraz aşağı çekersek olur değil mi?
gübre, mazot, ilaç aşağı çekersek
Ucuz.
o zaman fiyat normal.
Efendim.
Ama öbürkünler %100 arttı.
Ama Allah var, çok güzel bir kirezleri var Basak mahallemizin. Gerçekten dünya çapında olabilir diyoruz ileri doğru.
Evet, çok güzeldi.
Hangi tarlaya girsem 50 kök, 100 kök, 200 kök gidiyor.
Evet evet.
Sağ olsun muhtarımız da bizi çağırdı, davet etti.
Evet.
İnşallah güzel bir program oldu.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra Basak Mahallemiz gerçekten yani yerini bulacak. Keles'in en güzel köylerinden, en güzel mahallelerinden biri olacak.
En güzel birine kirezi olarak en güzeldir. Kelesi.
Her yönden olacak bundan sonra.
İnşallah.
Köy hayrı da yapacağız yakın bir gelecekte. <coughs> Bak seneye diyor inşallah.
Pandemiden yapamıyoruz 2 seneden. Pandemiden yapamıyoruz 2 seneden beri.
He.
Her sene yapıyorduk.
Piknik alanında hani o kiraz gösterdi ki kirazların alındığı yerde. Orada yapacağız. Görün bak ne kadar güzel bir piknik yapacağız.
İnşallah. Orada da bekleriz.
Peki ne anlatacağız bakalım şimdi? Senin de var mı kirazın?
Var, kirazım benim de var burada, 100 ağaç.
Bu kim oluyor? Senin çocuk mu yoksa?
Bu yeğenim oluyor benim bu.
Bugün ya yardıma mı geldik?
Ablamın oğlu. Yok, ortaklaşma yerimiz yani. Babadan kalma, yarısı onun, yarısı benim.
Olsun.
Tam beraber de o bakıyor, biz topluyor, satıyor, o satıyor günü.
Güzel bir şey. Öyle. Ne kadar güzel.
Evet.
Dünya zaten geçici dünya ya. Mal sahibi, mülk sahibi Hacı abi. Gittin mi hacıya, gittik mi bari?
Nerede hani ilk sahipler? İlk sahipler nerede?
Hacıya da gittik mi bari?
Gittik, nasip oldu, gittik.
İnşallah, inşallah bize de nasip olur diliyoruz.
Hac, ömre görevlerimizi yaptık.
Ne kadar güzel işte. Önemli olan.
Allah herkese gidip gelmeyi nasip eylesin derim.
Amin. En güzeli bu.
Allah o yolda harcayan, gönül veren herkese Cenab-ı Allah kolaylık verir gider yani.
İşte onun için mallarla, mülklerle bu kadar iç içe olup da mala, mülke sevdalanmayalım. Dünya geçicidir. Burada kalmıyoruz, gidiyoruz.
Evet. Almıyoruz, gidiyoruz.
Bir köprü gibi geçin gidin üstünden. Ama iyi yönde.
De kayıt tabii. Kimseyi kırmama, kimseyi üzmeme. Her şeye hoşgörüyle karşılaşmak en güzelidir.
Bak şimdi Hacı abi bana bir şey hatırlattı sevgili izleyicilerimiz. Ne olursa olsun, başınıza ne gelirse gelsin. Eğer bir yerde rızkınız varsa o rızık sizi bulur. Bu bir. İki, hani diyoruz ya hayrın da şerrin de Allah'tan olduğuna inanacağız. Şuna inanın, her şeyde bir hikmet vardır. Bunu kafamızdan silmeyeceğiz.
Aynen, aynen kabul ediyorum.
Bakın bu rızık bana verildi şu anda. Eğer rızkımız varsa midemize girecekse olay bitti. Bunu burada bu saatte yiyeceğiz, içeceğiz.
Evet.
Bitti, olay bu.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum hocam abicim.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.
Tekrar görüşmek üzere. Evet, bizden ayrılmayın. Konuşmalarımız devam ediyor. Şimdi Bayram abiyle beraberiz. Hemen acık gırgır şamata olsun diyoruz. Efendim Recep, Şaban, Ramazan, Bayram.
Bayram.
Şimdi önümüzde de kurban var. Biz bu kurban bayramına çok yakın diyebilirim. Bir 20 gün kadar var.
Evet.
Çekiyoruz. Kurban hazırlıkları da devam ediyor. Bir taraftan kirezlerimiz oldu. Onlar toplanıyor. Sizler bu programı belki izlediğinizde bayram bir ay veya 20 gün geçmiş olacak. Ama şimdiden diyoruz ki geçmiş bayramınızı kutluyoruz.
Sağ ol.
Basak Köyü'ne bekliyoruz. Ne söyleyeceğiz şimdi bakalım?
İnşallah, inşallah.
Hadi kirezler elimizde bak.
Kirazlar işte bu sene biraz toplanıyor.
Toplanıyor.
Bu sene biraz
Azıcık yüzümüzü güldürdü diyelim. Az bir şey de olsa.
tabii yine seyrek ama yine iyi.
İdare eder.
İdare eder.
Allah ne verdiyse onu o burada.
Tabii tabii tabii. Allah
Ben dedim herhalde bunları sulamışlar ki bu kadar güzel olmuş.
yok be ya. Allah ne verdiyse o. Sulama falan yok. Bizim taşımız, toprağımız yani yarılmaz toprağımız çok güzel kireze, cevize gelir.
Gerçekten öyle ya.
Evet.
Şu tel ne işe yarıyor?
Bu tel domuzlar, yaban mahlukları gelmemesi için bunları ceyranı.
Cereyanlı mı o?
Yani o güneş enerjisinden şey oluyor. Domuzları kovalıyor. Ona değdi mi tabii.
Gece.
Gündüzden elektrik üretiyor. Gece o tellerde ceyran oluyor.
Evet.
Gündüz de aynı.
Sanki bu tarla bir tarladan bölünmüş gibi bir durumu var.
Yani eskiden tabii dedelerimiz, ninelerimizden hediye kaldı bunlar.
Evet.
Burayı tabii miras geldi bize.
Şimdi ben buradan sizden bir dönüm kadar tarla istesem. Nasıl olur? Kaç para buradaki?
Yani ben şimdiye kadar hiçbir yer satmadım, daha aldım.
He.
Aşağı yukarı 600-700 tane fidanım var.
Fiyatlar nasıl buralarda? He.
Ondan sonra 300-400, 500 ceviz fidanım var.
Hı hı.
Yani toprağı satmak istemem ben. Toprağla çok iyiyindir yani aram.
Fiyatları nasıl ama?
Fiyatları yerine göre değişir. Yani bu tarafı daha fiyatlıdır. Dağ kesimi Urla ucuzdur.
Hı hı.
İşte böyle yani bu.
Emeklilik var mı?
Emeklilik var.
Bursa'da evin var mı?
Bursa'da evim var. Ben emekli şöyle oldum. Hiç topraktan ayrılmamak şartıyla evimde çalışırken azıcık Bağkur'da yazıldım Bağkur'a.
He.
Bağkur'dan istek sigortasına geçtim. Oradan emekli oldum. Bir yerde çalışmamak şartıyla. Kendi işimde çalıştım hep.
Olsun. O da yeter.
Allah razı olsun.
He.
Devletimize, milletimize Allah razı olsun.
Tamam. Devletimize, milletimize Allah-u Teala razı olsun diliyoruz. Efendim, iyilerin yüzü su hürmetine inşallah Cenab-ı Hak bu yurdumuzu her türlü iç dış kötülüklerden korur. Her türlü kazalardan, belalardan korur. Fitnelerden, fücurlardan muhafaza buyursun diyoruz.
Evet, evet.
Evet, bizler ya Ahmet'iz ya Mehmet'iz ya Ayşe'yiz ya Fatma'yız. Yurdumuzda en çok bu isimler var diyoruz ve programımızı devam ettiriyoruz. Yanımızda Basak Köyü'nden Ahmet abi var.
Hoş geldiniz abi.
Hadi bakalım şimdi bu kiraz maşallahı var yani.
İlk önce köyümüze. Maşallah var kirazımızın ama ilaç paraları, gübür paraları bu çiftçiyi bitirecek. Nasıl Karacabey Kemalpaşa tarafında domates üreticisi, biber üreticisi bittiyse, yani burada çiftçi bitecek.
Biterse ne yapacağız?
Biterse satılma başladı topraklarımız.
Evet. Şimdi topraklardan çok yani neye döneriz?
Niye döneriz? Gidecek adam fabrikaya.
Baştan çilektiniz, kiraz oldu.
Evet.
Kirazdan sonra ne olacağız?
Şimdi ceviz var. Ceviz yetişiyor. Ama giderler fazla.
Şimdi ne pahalı mesela?
Ya bizim en çok kullandığımız mazot. 7 lira mazot.
Mazot durmadan zam geliyor zaten.
Evet, gübür.
Ben ne yapayım? Ben de gaz kullanıyorum.
Gaz kullanıyoruz ama bizim ya giderler çok şey ya. Yok ya bizi giderler.
İnşallah iyi olsun istiyoruz ama.
İnşallah inşallah ama ya geçen sene
Peki şöyle bir şey sorayım. Meyveye destek var mı? Mesela kiraza.
ya ne var, meyveye destek yok. Şey var, ÇKS varsa ÇKS parası alıyorsun, başka bir şey yok.
Bu kadar.
İlaç, gübre desteklemesi yok. Ama şu kiraz Türkiye'de bir numara kiraz. Ya bu Basak köyünün kirazı, Kelesi köyün değil de Keles'in Türkiye'de bir numaralı kirazı burada. Dağ havası, gördüğünüz her yer yeşillik. Tamamen doğal ortamda üretiliyor. Yani dayanıklılığı fazla, her şeyiyle fazla.
Peki. Tam de. Peki kirazın faydaları ne?
Kiraz ilk önce sindirimi hızlandırır.
He.
Şu çöpü kadınlar çok kullanırlar. Burada aktarlarda alırlar şunun çöpünü, kurusunu 100 liraya, 100 gramını zayıflamak için. Bizde tamamen doğal. Gelin bizim burada kirazından beraber alın.
Bedava.
Böyle bu şekil.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, ben bir şey öğrendim bu sene program yaparken, onu da burada söyleyeyim. İnşallah bu kirezle ilgili de bir şey çıkar mı? Çıkar, belli olmaz. Araştırılınca çıkıyor. Şimdi haberlerde izlemiştik zeytin. Zeytinin hemen hemen her şeyi A'dan Z'ye şifa. Ki çekimlerimiz sona ermek üzere. Biraz sonra sizlerle muhtarımız kısa bir konuşması ve daha sonra şu anda bir tarladayız, kiraz tarlasındayız. Burada yine kendi mahallesini, kirazını tanıtabilmek için çok değerli bir arkadaşımız var, sayfaları var. Onun da görüşlerini alacağız hep beraber. Buradan sonra da kirezlerin toplanmış olduğu bir yer var. Piknik alanı var.
Merhabalar efendim. Biz Keles Basak Köylüyüz. Basak Köyü'nün meşhur kirazları, vişneleri, yani sizlerle işlenerek oluyor. Gördüğünüz gibi organik. Eğer gelip yemek isteyenler, almak isteyenler Basak Köyü'ne ulaşabilirler efendim. Ya Basak Köyü'nün hamur işleri çok meşhurdur efendim. Değişik değişik. Ondan sonra kompostuları, kışlık ürünleri çok meşhurdur. Pekmezleri. Ondan sonra kışlık bunların kurutulmuşunu ayrı satıyoruz efendim. Eriklerini kurutup ayrı satıyoruz. Tamamen doğal, tamamen organik besleniyoruz. Biz hem Bursalı hem köylü olarak
Şimdi bu hazırlıklarınıza.
Misafir ederler, yedirirler, içirirler. Yani kesinlikle yani gerçekten açılırlar. Bizim matematik öğretmeni gelinlerimiz var. Yani İngilizce öğretmeni gelinlerimiz var. Ama hepsi Basak Köyü'nden memnundur. Ki bu gelinler başka şehirlerden gelmeler ama hepsi memnun. Ben de farklı bir şehirden geldim ama gerçekten memnunum. İnsanların yaklaşımı, ondan sonra her şey doğal, organik oluşuyor. Çok ayrı bir güzel. Evet, evet, evet.
Nasıl olur böyle bir şey?
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Etkinlikle beraber.
Çok güzel olur. Çok güzel. Muhtarımız akrabamız. Bu arada yabancımız değil.
Evet, ileri doğru inşallah yapmayı düşünüyoruz. Buranın da Kiraz Festivali.
Basak Köyü'nün Kiraz Festivali olsun diyor.
Evet, İnşallah.
Biz seve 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 katılırız.
İleride yaparız inşallah.
Gençlerimiz de katılır. Gençlerimiz böyle teşviklere çok açıklar. Yani önümüz de açılır. Biz de severiz. Ya gurur duyarız biz köylü olarak.
Gençlerimiz daha açık bu konularda, daha istekli.
Destek olurlar yani.
İnşallah yaparız ileri doğru. Sizlerin de desteğiyle, köylümüzün desteğiyle, özellikle gençlerimizin desteğiyle inşallah olur.
Evet. Evet, kiraz ve ceviz kurtaracak.
Bir de barajımız da yapılır da yol da yapılırsa
En güzel isteklerimizden biri kirezimizin parayı almadığından yakınıyoruz.
Evet.
En çok sorunumuz bu.
Şimdi evet.
Kamerada kirezimizi göster.
Birinci sınıf duble kirezimizi kamerada gösteriyoruz. Kirezimiz bu.
bunun adını Napolyon.
Napolyon.
Kirezimizin parayı almadığından, sula göletimiz olmadığından çok sıkıntı durumdayız.
Şimdi tabii bir de köyümüzün en büyük sıkıntısı susuzluk. Biz kurak tarım yaptığımız için meyveleri de pek sulayamıyoruz. Su yok. Ancak tankerlerle sulayabiliyor vatandaşımız.
Bu da başa çıkmıyor.
O da başa çıkmıyor.
Evet.
Tabii mazotlar pahalı.
Gübreler bağlı, işçilik bağlı.
Gübreler pahalı, işçilik pahalı. Şimdi bir kişi işçiliği 150 lira yövmiye var.
Kiraz 7-8 lira, 15 lira olacağı yerde, onu söyle işte Mehmet Hocam.
Yani adam da bulamıyoruz. Nasıl?
Kirazın 15 lira olacağı yerde 7-8 lira.
Tabii 10-15 lira oldu dedi. Şimdi 7-8 lira.
Masrafını kurtarmıyor.
Masrafını kurtarmayan yine buna şükür diyoruz.
Konuşma.
Evet, şimdi işçileri biz daha fazla oyalamıyoruz.
Osman'a.
Ben dernek başkanım, dernek mi?
Dernek başkanımız ve sayın muhtarımız.
Evet, dernek başkanı.
Muhtarım.
Ta köyümüze dertlerini, sorunlarını dile getirmek için ayağımıza kadar geldiğiniz için Tarım Türkiye muhtarımız ve ben adına ve köylümüz adına ayrı ayrı teşekkür ederiz. Yayınlarınızın devamını dileriz efendim.
Efendim bir dakika ver bana şimdi. Evet, bir haftanın daha sonuna geldik. Bir programın daha sonuna geldik. Sizleri Basak Köyü'nün o meşhur kirezleriyle, işçileriyle baş başa bırakıyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Kirez almaya bekliyoruz. Hadi bakın bir el sallayın.